Gelelim gökyüzünün bize fısıldadıklarına. 23 Kasım Pazar günü yıldızlar bizim için ne diyor? Bugün ayın konumu ve gezegen açıları hepimizde biraz içe dönüş ve duygusal bir derinleşme yaratabilir. Belki sabah uyandığınızda kendinizi sebepsiz yere biraz yorgun ya da düşünceli hissetmiş olabilirsiniz. Merak etmeyin, bu tamamen gökyüzü enerjisinden kaynaklanıyor. Özellikle su grubu burçları olan yengeç, akrep ve balıklar için sezgilerin tavan yaptığı bir gün. İçinize doğan şeyler bugün genelde doğru çıkabilir. O yüzden o iç sesi dinlemekte fayda var. Ateş grupları yani koç, aslan ve yaylar ise enerjilerini nereye harcayacaklarını bilemeyip biraz huzursuz olabilirler. Evde durmak onlara zor gelebilir. Toprak grupları boğa, başak ve oğlaklar içinse bugün maddi konuları düşünmek, plan yapmak için ideal ama harcama yapmak için değil. Hava grupları ikizler, terazi ve kovalar ise iletişim trafiğinin ortasında kalabilir. Yanlış anlaşılmalara müsait bir gün, o yüzden kelimelerinizi seçerken iki kere düşünün derim. İlişkilerde ise bugün biraz alttan almak, ani parlamalardan kaçınmak günün anahtarı. Partnerinizde veya ailenizde eski konuları açmak yerine anın tadını çıkarmaya odaklanın. Unutmayın, gökyüzü sadece bir yol haritası sunar, direksiyon ise her zaman sizin elinizde.